Ee, burası Kahramanmaraş. Depremin, afetin en büyük olduğu yer. Ee, depremde çok canlarımız gitti, çok mallarımız gitti. Buna rağmen üretime devam ediyoruz. Çok şükür verimler iyi. Ee, bazı hava şartları ağır olsa da yine de e, üretmeye devam ediyoruz, yani bırakmıyoruz. Ee, yüzlerce insan burada geliyor, Urfa'dan, Suruç'tan, Antep'ten e, ekmek yiyor. Üretilen mallarımız e, çevre illere, Mersin, Adana, e, Diyarbakır, Ada, Hatay, Adıyaman, Antep illerine satışa gidiyor. Yani şükürler olsun, üretime devam, verimler de çok gayet yerinde iyidir.